Ankara-Washington hattında büyük krizlere rağmen Türkiye, İsrail'in sözde vaat edilmiş toprak planlarını alt üst eden iki büyük askeri harekatı Donald Trump'ın ABD başkanlığı döneminde yaptı. Hamleleri önceden kestirilemeyen Trump, Beyaz Saray'da kendilerine sadık hizmetçiler oturtmaya alışkın Yahudi lobisi için çok büyük bir risk teşkil ediyor. Gelin Donald Trump'ın olası başkanlığının Türkiye ve İsrail için ne anlama gelebileceğine bir göz atalım. ABD Başkan adayı Donald Trump, öngörülemez karakteri ve baskılara boyun eğmeyen yapısıyla Yahudiler için önemli bir risk unsuru. İsa Mesih'in yeryüzüne inmesi için sözde vaat edilmiş topraklarda Yahudi hakimiyetinin şart olduğuna inanmasına ve bu yönüyle Evangelist tarikatının müritlerinden biri olmasına rağmen Trump, İsrail yönetiminin hoşuna gitmeyen eylemleriyle tanınıyor. 2017-2021 yılları arasındaki başkanlığı döneminde Trump, PKK-YPG'ye verilen desteği sonlandıracağını bildirmiş ve Amerikan askerlerini Suriye'den çekeceğini açıklamıştı. Bu plan Büyük İsrail projesi yolunda Suriye'yi bölerek PKK-YPG'ye devletçik kurdurmak isteyen Tel Aviv'de tüyleri diken diken etmeye yetti. Amerikan siyaset dünyasını elinde tutan Yahudi lobilerinin devreye girmesi ve Cumhuriyetçi senatörlerin adeta yalvarmasıyla birlikte Trump, Suriye'den çekilme planından 2019'da vazgeçmiş göründü. Barack Obama-Joe Biden ikilisinin 15 Temmuz 2016'da Türkiye'yi işgal amacıyla hazırladığı darbe girişimi başarılı olsaydı, Suriye kuzeyinde PKK-YPG tarafından oluşturulmuş ve ucu Türk topraklarına açılan yeraltı tünelleri on binlerce silahlı teröristin geçişi için kullanılacaktı. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da tertiplenen işgal ve iç savaş sonrası bu bölgelerde kukla FETÖ yönetimi vasıtasıyla federasyon ilan edilecek ve Suriye kuzeyindeki Rojava projesinin Türkiye aşaması tamamlanacaktı. Türkiye'nin Suriyeleştirilmesiyle birlikte İsrail bölgedeki en büyük rakibini saf dışı bırakmış olacaktı. Ancak 15 Temmuz'da milletin destansı direnişi emperyalist planlara geçit vermedi. Darbe girişimi sonrası Suriye topraklarına ardı ardına düzenlenen harekatlar Afrin, Tel Abyad, Rasulayn hattındaki işgal tünellerini tüm çıplaklığıyla ortaya koydu. Mehmetçik Ağustos 2016'da öncelikle ABD, İsrail, İngiltere ortak yapımı IŞİD DAEŞ'in üzerine gitti. Fırat Kalkanı Harekatı'yla 4000'in üzerinde terörist imha edildi. Türkiye güneyinde Yahudi imzalı terör koridoru projesinin Akdeniz'e açılacak kapısına ise Ocak-Mart 2018 döneminde müdahale edildi. Zeytin Dalı Harekatı ile Afrin ve çevresi İsrail aparatı PKK-YPG'den kurtarıldı. 9 Ekim 2019'da başlayıp sadece 6 gün içerisinde 4000 kilometre kareden fazla alanın teröristlerden temizlendiği Barış Pınarı Harekatı ise işgalci İsrail'in planlarına vurulmuş, büyük bir darbe oldu. Tel Abyad Rasulayn hattında yaklaşık 600 yerleşim yeri PKK'lı teröristlerle onları destekleyen uluslararası suç şebekesinden temizlendi. Amerika'daki Yahudi lobisi Trump'ın yardımcısı Mike Pence'in acil olarak Ankara'ya gitmesini sağlamıştı. Pence 10.000 kilometre uzaktan gelip Suriye topraklarında Türkiye ile ateşkes anlaşması imzaladı. Aynı lobi daha sonra Rusya'yı devreye soktu. 22 Ekim'de PKK-YPG'yi koruma amaçlı ateşkes anlaşmasına imza koyan isim bu kez Vladimir Putin oldu. Hem ABD hem de Rusya'yı Türkiye'ye karşı kullanma gücüne sahip Yahudiler, Mike Pence'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi sonrası Jerusalem Post gazetesinde önemli bir itirafta bulundu. Seth Frantzman imzalı makale 6 yıllık plan 6 günde çöktü başlığını taşıyordu. Aynı günlerde Trump'ın karşısına başkan adayı olarak çıkmaya hazırlanan Joe Biden, Siyonist New York Times gazetesinin editörlerine şunları söylüyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri, İsrail'in vaat edilmiş toprak hezeyanına darbe vuran iki önemli harekatı Donald Trump döneminde yaptı.
And so what I think we should be doing is taking a very different approach to him now, making it clear that we support opposition leadership, making it clear that we are in a position where we have a way in which was working for a while to integrate the Kurdish population who wanted to participate in the process in their parliament, et cetera, because we have to speak out about what we in fact think are wrong. He has to pay a price. He has to pay a price for whether or not we're going to continue to sell certain weapons to him. In fact, if he has the air defense system that they're flying F-15 through to see how they can try to figure out how to do it. So I'm very concerned about it. I'm very concerned about it. But I'm still of the view that if we were to engage more directly, like I was doing with them, that we can support those elements of the Turkish leadership that still exist and get more from them and embolden them to be able to take on and defeat Erdogan, not by a coup, not by a coup, but by the electoral process.
Suriye'den asker çekmeyi isteyen fakat bunu başaramayan Trump, ABD'deki en güçlü lobi durumundaki Yahudileri küstürmemek için İsrail çıkarlarını desteklediğini gösterme amaçlı iki önemli eyleme imza attı. Kudüs'ü İsrail başkenti olarak tanıdı ve Golan Tepelerini sanki kendi malıymış gibi İsrail'e verdiğini ilan etti. Ancak tüm bu sıra dışı hamleler bile başta bebek katili Netanyahu olmak üzere Yahudilerin Trump'a karşı beslediği derin şüpheyi ortadan kaldırmaya yetmedi. Üstelik Trump geçtiğimiz aylarda bir sırrı ifşa ederek Netanyahu'nun İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'nin öldürülmesini istemediğini ortaya koydu. Süleymani 3 Ocak 2020'de Bağdat Havalimanı'nda Amerikan SİHA'sının ateşlediği füzeyle öldürülmüştü. Operasyonu İsrail yönetimiyle birlikte planladıklarını anlatan Trump, Netanyahu'nun bu işten son anda vazgeçtiğini ancak operasyonu kendisinin devam ettirdiğini söyledi. Trump aynı zamanda IŞİD DAEŞ'ı Barack Obama ile Hillary Clinton ikilisinin kurduğunu herkesin önünde dile getirmişti. Eski ABD Başkanı DAEŞ aparatını kullanarak terör örgütü PKK-YPG'ye alan açma, böylelikle teröristan kurma planını uygulayan ekibi de göreve geldiğinde tasfiye etmişti. Joe Biden'ın Orta Doğu ve Kuzey Afrika Koordinatörü, PKK-YPG CEO'su Brett McGurk, Trump tarafından görevden alınmıştı. 15 Temmuz darbe girişimini Obama ile Biden adına yöneten CIA Direktör Yardımcısı David Samuel Cohen de yine Trump döneminde görevden uzaklaştırıldı. Ancak Cohen, Joe Biden'ın Beyaz Saray'a oturmasıyla birlikte yeniden aynı göreve getirildi. Amerika'da Donald Trump'ın yeniden başkan olma ihtimalinden ürken kesimlerin başında şüphesiz Siyonist Yahudiler geliyor. Nitekim bunun bir tezahürü olarak Trump 13 Temmuz'da suikast girişimine uğradı. Pensilvanya'daki mitingi sırasında Trump'ın konuştuğu sahneye 125 metre mesafedeki binanın çatısına çıkan İskoç Yahudisi Thomas Matthew Crooks, Amerikan güvenlik güçlerinin gözü önünde Trump'a kurşun yağdırdı. Mitinge katılanlar görevlileri çatıda elinde tüfekli biri var şeklinde uyarmıştı. Ancak bu uyarılara pek aldıran olmadı. Suikast teşebbüsünün arkasındaki odaklara ilişkin şüpheleri artırdı bu durum. Sağ kulağı kurşunla delinen Trump saldırıyı beyni dağılmadan atlattı. Ancak tüm yaşananlara rağmen Trump'ın öldürülme riski azalmış değil. Yapılan tüm anketler Kasım ayındaki seçimleri Trump'ın kazanacağını söylerken bu öngörülemez başkan adayına karşı Yahudi lobisinin yeni hamlesi merakla bekleniyor.